Mahkum yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox.
Onlara zarar verirsen seni gebertirim. Duydun mu beni? Yadigar!
Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Başrolünde Onur Tuna, İsmail Hacıoğlu, Melike İpek Yalova, Hayal Köseoğlu gibi önemli isimlerin yer aldığı Mahkum dizisi aksiyon dolu bölümleriyle Fox T V'de yayınlanmaya devam ediyor. Reyting rekorları kıran dizi son olarak on dokuzuncu bölümüyle Perşembe akşamı Fox ekranlarına geldi. Dizi setinde yaşanan bazı sıkıntılar sebebiyle uzun süredir tek parça hali YouTube platformuna yüklenmiyor. Siz de dizinin tüm bölüm ve fragmanlarını kesintisiz bir şekilde izlemek istiyorsanız fox t v nokta com nokta t r resmi sitesini inceleyebilirsiniz. Ayrıca sizler için açıklama kısmında eklediğimiz link sayesinde siteye hızlı bir şekilde erişip dizinin tadını çıkarabilirsiniz. Gelişmelerden anında haberdar olmak için Dizi Bülteni YouTube kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.